Bakın, Esad iç savaş başladığında 24,5 milyon nüfusa sahipti ve kendisi muazzam bir azınlığı temsil ediyordu. Bugün Esad'ın hakimiyet alanında 11 milyon Suriyeli var ve Esad 13 milyon istemediği Suriyeliden aslında kurtulmuş durumda. Dolayısıyla Esad'ın gerçekten bir çözümü isteyip istemeyeceği muamma. Birinci bu.
Tabii, tabii.
Türkiye'de bizim dışımızda bütün siyasi partiler bu işin çözüm planını Esad'la anlaşmak olarak ortaya koyuyorlar. Bu Türkiye için en maliyetsiz ve en doğru çözüm. Biz bunda mutabıkız. Ama şu soruya İyi Parti dışında cevap veren hiçbir siyasal hareket yok. Esad'la anlaşamazsanız ne yapacaksınız? Biz bu soruya 5 aşamalı bir planla cevap verdik ve bunun kamuoyuna birinci aşaması Esad'la anlaşmaktır. Beşinci aşaması da Suriye'de bir güvenli bölge ihdas etmektir. ABD Barış Fonu'nun oluşturduğu uluslararası standartlar kapsamında yaklaşık 3 milyon, 3,5 milyon Suriyeli sığınmacının Suriye'ye geri gönderilmesi ve iskanına yönelik 5 kademeli bir planlama bu. Uluslararası ilişkiler boyutunda da çeşitli ilişkileri geliştirdiğimiz 5 aşamalı bir plan.